Ah Mahmut'a. Kim yaptı sana bu alçaklığı?
Sultanım, şehzadem. Mahmut Paşa'nın iyi olduğu haberini alınca gelip göreyim istedim. Gözümüz aydın.
Sağ olun paşam. Abdülkadir abime haber göndermişti. O niye gelmedi?
Hünkârımız gelmeyi çok arzu etti. Lakin gelemedi. Malumunuz devlet işleriyle meşgul. Bizatihi beni vazifelendirdi. Gelip görmemi arzu etti.
Mahmut hünkârımız için bana da oğluna da sırtını dönmüştü. Abime sadakatini ispat etmişti. Şimdi burada ölümle pençeleşiyor. Hünkârımız onu ziyarete dahi gelmiyor.
Hala, babamın gelme işinin o meseleden ötürü olduğunu düşünmüyorum. Vakit bulunca elbet gelecektir.
Benim de Sabahattin'in de yaptıkları Mahmut'u alakadar etmez. O artık hünkârımıza ihanet etmektense ölmeye bile razı.
Elbette. Babam da aksini düşünmüyordur. Eminim.
Sultanım siz müsterih olun. Hünkârımız hem Mahmut Paşa'mızla hem ona o kurşunu sıkan caniyle alakadar.
Kimmiş paşam? Kim vurmuş Mahmut'u?
Garo adında bir Ermeni çeteci. Lakin hünkârımız cezasının verilmesi için ne gerekiyorsa yapacaktır.
Sen de kendini daha fazla yıpratma hala. Bak, Mahmut Paşa yaşıyor. Nefes alıyor. En önemlisi de bu. Diğer her şeyi hallederiz.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun.